Merhabalar. Bugün başladım bakalım. Yine sizinle buluşmak istedim. Ee, önce bugün basit bir kek yapmak istemiştim. Ee, onu yapalım birlikte. Ondan sonra da birazcık sohbet ederiz ve bugünümüzü kapatırız. İyi misiniz? Ben iyiyim, çok şükür. İnşallah bütün Türkiye'miz, bütün dünyamız iyi olur. Koronavirüs belasından kurtuluruz. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Seviyorum sizleri. Öncelikle e, süt, şeker, yumurta koydum. Burada çırpsın diye. Ama çok gürültü yaptığı için şimdi onu kesiyorum ve çıkarıyorum buradan. Çıkarayım. Çünkü çok da gürültü etmeye devam etmeyelim. Burada zaten hepsini hemen hemen yaptım. Yalnız bir kıvamına bakayım şöyle arkadaşlar. Oo, çok güzel çırpmış zaten. Çok güzel olmuş. Tamam, buna gerek yokmuş. Sadece ununu, kabartma tozunu ve atom kek yapıyorum bugün. Arkadaşlar, kabartma tozunu ve şekerini, vanilyasını çıkarmayı unutmuşum. Onun için onları çıkarayım şimdi. Şekerli vanilya. Evet. Çok vakit geçiyor böyle. İşte bak şeyi de unutmuşum oradan. Yumurtasını. Güya her şeyi hazırlamıştım. Olmamış. Evet. Onu da hazırladım. Şimdi kapatalım burayı. Bu benim yirmi yıllık mutfağımın kileri. Evet. Canlarım, canım takipçilerim. Şimdi ununu ilave edeceğim ama hepsini bir etmeyeyim. Edersem belki katı olur. O zaman da süt <laughs> ilave ederiz. Tekrar un, süt çoğaltırız. Kabartma tozunu koymaya çalışıyorum. Evet, kabartma tozunu koydum. Oh.
Bir paket şekerli vanilya. Hep aksilikler olur zaten böyle zamanda. Acele etmemek lazım ama ben de çok tez bir insanım. Mısır yavrum, gürültü etme çocuğum. Bak burada anne meşgul. Mısır yavrum. Her yoldan geçene böyle çemkirir. <laughs> Evet, onu da koydum. Mısır, bak mama hazırlıyorum mamaya. Hadi anneciğim. Evet. Arkadaşlar bizim hemşirelik fakültesinde okurken beslenme derslerimiz de vardı. Orada <laughs> böyle kekler yapılırdı. Ve oturur çok güzelce de yerdik. Beni izleyen arkadaşlarım varsa o günleri yad etmiş olmak istedim. Güzel günlerdi. Ama hepsi geldi, geçti. Ne yapalım? Hayat böyle bir şey. Göz açıp kapayıncaya kadar geçen bir serüven. Arkandan güzel anılar bırakabiliyorsan ne mutlu. Bu hepimiz için geçerli tabii ki. Evet çocuklar. Şimdi onu ekledim, onu ekledim. Bu iyi geldi. Şeyleri de ekleyelim. Ee, incir, kuru üzüm, kayısı, bir de bir şey daha vardı. Unuttum işte. Ne yapalım? Aklıma gelirse yazarım. Hoş, ben bu tarifi zaten sizlere yapın diye paylaşmıyorum. Böyle zam-, birlikte zaman geçirelim. Zaten yapacağım bir şeydi. Hiç duymayan yoktur zaten. Gençler benden çok daha alasını yapıyor bunların. Ama İşte ben de yapayım. Eğrisiyle doğrusuyla paylaşayım istedim. Hoşuma giden bir tarif oldu çünkü. Daha önce de yapmıştım bunu. Çok güzel olmuştu. Hem besin değeri yüksek oluyor, vitaminli. Şekeri tabii ki kötü bir eleman. Şeker zehir diyorlar artık bütün uzmanlar. Bilimsel verilere kulak vermek gerekir. Bilim her şeyin önünde gelir. Yenilenen bilgileri takip etmek önemli. Çünkü bir bakıyorsunuz bugün paylaştığınız bir şey beş yıl tam tersi olmuş. Benim öğrenciliğimde buna en güzel örnek, hemşirelik fakültesinde okurken öğrenciliğimde e, çocuk eğitimi, ana ve çocuk eğitimi için köylere giderdik. Biz sağlık birimleri vardı o zaman köylerde. Yeni doğum yapan anneleri biz dolaşırdık evlerinde. Onlara derdik ki ilk doğumdan hemen on beş yirmi gün sonra ek gıdaya başlayın, başlayın denirdi. O zaman oydu bilgi. Doğru bilgi oydu. Şimdi ise biliyorsunuz, hepiniz biliyorsunuz artık altı ay anne sütünden hariç hiçbir şey vermeyin diyorlar. altı ay. O zaman bizim verdiğimiz yıllar önceki bilginin ne kadar yanlış olduğunu anlıyoruz. Ama o zaman için doğru bilgi oydu. O söyleniyordu. O eğitim olarak veriliyordu. Biz de gittiğimiz zaman yeni doğum yapmış annelere bunu güzel güzel anlatmaya çalışıyorduk yeni stajyer öğrenciler olarak. Her şey öyle, her konuda öyle yani sadece sağlıkta değil. Eğitim dalında da. Örneğin ben ilkokulda öğretmenlik yaparken benim zamanımda tümden gelim, yani cümle, cümleden kelimelere, kelimeden hecelere, hecelerden harflere bölünerek öğretilirdi. Şimdi ise tüme varım. Sanıyorum o var şimdi. Çok da bilmiyorum, ilgilenmiyorum artık. Harflerden gidiliyor. Önce harfler öğretiliyor, sonra birleştiriliyor. Tam tersi bir uygulama. Artık bilmiyorum Milli Eğitim ne zaman en doğrusunu bulur, paylaşır, yaptırır. Hiç bilmiyorum. Bu biraz sert oldu gibi arkadaşlarım ya. Vallahi biraz bana göre sert oldu o. Onun için biraz maden suyu koyup ben bunu biraz daha karıştırtacağım.
Vay, bu kadar şey kek görmedim ben sert. Evet. Mutfak şefiyle onu bir döndüreyim birkaç kere. Benim yaş grubum pek fazla sevmez böyle şeyleri, aletleri. Pratik usulle, usullerle yapmayı sever. Ama ben tam aksiyim. Yani elektrikli aletlerle çalışmayı çok seviyorum. Pratikleşmeyi seviyorum. Elde soğan kesemem. Elmasım ne güzel. Soğanları çıt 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 kesiyor. Keşke yapabilseydim. Ama yapamıyorum yani. Yapamadığım için de böyle bu aletlerden yararlanıyorum. Bu da mutfak şefim. O hamur yoğuruyor. Ekmek yaptığım zaman orada yapıyorum. Ekmek makinem var. Ekmek makinemde yapıyorum. Evet arkadaşlarım. Kabımı da hazırladım. Hepsi hazır. Ama çok dakikada geçtiyse bunu kapatayım artık ben anneciğim. <laughs> Sizlerle güzel şeyler paylaşmak istiyorum ama <laughs> elimden gelen budur. <laughs> Ne yapalım? Bakın size çocuklarımı göstereyim. Biraz önce çemkirdiler ama. Au, oy, oy benim ömrümün en güzel aşkları, en güzel aşklarım onlar benim. Bak, bak, bak ablası, bak ablası. Ay, uyur hepsi. Annesini beklermiş onlar. Onlar annesini çok severmiş. Annesi kurban olsun onlara. Ah, ah anneciğim, ah anneciğim. İşte böyle. Ay hadi artık ol da bit ya. Abo. Sanki benden çok büyük bir şey bekliyorlar. Abo.
Kekin alasını biliyor herkes. Uh. Evet. Allah. Yapma bana yaramazlık. Yaramazlık yapma anneciğim. Anneciğim benim. Hı. Anneciğim. Yapma yaramazlıkları anneciğim. Hı. Şimdi kıvamını buldu. Tam buldu. Benim istediğim kek kıvamında oldu. Neydi o deminki ya? Allah Allah. Neden öyle oldu anlamadım. Evet. Unda bir fazlalık yaptım galiba. Çünkü un epey arttı. Bir tane fazla koymuşum. Tahminim o. Ya da bir malzemeyi eksik koymuşum. Bilmiyorum artık. Neyse ne. Bilemeyeceğim. Olmuştur bu ya. Güzel olur güzel. Hadi bakalım. Ha bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Bu spatulalarda muhteşem şeyler. Ev gereçlerinden. Önceden bir kaşıkla uğraşılırdı. Sıyır sıyır sıyır. Şimdi spatulayla maşallah böyle bir dirhem bir şey bırakmadan boşaltıyorsunuz. Gerçekten ben şimdiki ev aletlerine her konuda hayranım. Muhteşem bir şey ya. Hiçbir şey bırakmıyor. Bakın içini <laughs> tertemiz oldu. Tertemiz oldu. Anam babam. Çok güzel oldu. İnşallah tadı da güzel olur. İçinde her şey var. Güzel olacağını umuyorum. Ah. Misafir için yapsak bir bozukluk olur da kendimiz için yaptığımız için sanıyorum güzel olur. Tahminim o. Ay. Evde işten sonra etrafını temizleyecek birileri olsa ne güzel olur. Evet arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim. Bakın şimdi burada bir de kek yapmanın bir önemi de iki üç kere, dört kere, beş kere vuruyorsunuz. Havasını çıkartıyorsunuz. Ondan sonra ısıtılmış yüz yetmiş yüz seksen derece arası fırına veriyoruz. otuz beş kırk dakikada pişer bu.
Allah. Oy bismillah. Evet, yüz yetmiş beş derece gibi ayarlamışım. Özür diliyorum geciktiğim için. Ah. İnanın çocuklar, gençlik gibisi yok. Gençliğinizin kıymetini bilin. Bana da annem derdi. Bana, ablalarıma, hepimize yani. Aman çocuğum, hiç yaşlanmayın. Hep genç kalın. E, biz de isteriz hep öyle kalmak. Ama olmuyor ki. Hayat öyle bir akıp geçiyor ki. Gene de bugünümüze şükrediyoruz. ikiyi beş geçe koymuşum. Kaç olur? yirmi beş, otuz beş, kırk. Üçe çeyrek kala en geç pişmiş olur. Pişmiş fotoğrafını gösteririm artık size. Çünkü ben atlayıp biçip birleştirmeleri bilmiyorum arkadaşlarım, çocuklarım. Onun için beni affedin. Elmasımla bunu konuşacağım. Nasıl yaptığını öğreneceğim. Elmasçım beni aramış ama hangi telefon numarası olduğunu bilemedim. O arada beni dört beş kişi aramış. Bazen de şey arıyorlar. E, bankadan, yok Dijitürk'ten, yok bilmem neyden. Reklam için arıyorlar. Onlar hangisidir bilmiyorum ki. Bilemediğim için de dönemedim elmasçığıma. Umarım bunu izler, görür. Beni bir kez daha arar. Gece geç saatte lütfen arama. Çünkü ben erken yatıyorum. Yatabiliyorum bazen. Sesi kısa alıyorum. Amerika ile saatlerimiz uyuşmuyor zaten. Kızıma göre ayarladığım için duymayabiliyorum. Elmasçığım, bana yardım edeceksin bebeğim. Başka çarem yok. <laughs> Sen beni göklere çıkartırsın yavrum. Sana sırtımı dayayacağım şimdi artık. Canımın içi güzel kızım benim. Elinden geleni yapacağına da adım kadar eminim, inanıyorum. O kadar gönlün yüce, gönlün güzel bir kişisin ki sen.
Seni onun için seviyorum zaten. Canımın içi. Arkadaşlarım saat on sekiz, on sekiz otuz sekiz lik olmuş. Ben bundan kesim, kesmeler, birleştirmeler yapamadığım için kısaltamıyorum. Bunu olduğu gibi paylaşmak zorundayım. Şimdi izleyeceğim. Umarım çok kötü yerleri yoktur. Varsa da artık beni hoş görün annem. Ben sizin hepinizin annesi. Benden büyükler yoktur sanmıyorum yani böyle şeyler izleyen altmış beş yaşındaki büyükler. Benim yaşım, ben son <laughs> fosil olabilirim. <laughs> Güzellerim benim. Ama o gençlerin arasında böyle kendime yaşama sevinci buluyorum. Yaşama umudum geliyor. Gençlere olan sevgim artıyor. Onların kıpır kıpır böyle. Kendi gençliğimi buluyorum belki de. O koşuşturmalar, yarım saat uykuyla kalkıp işe gitmeler. Hele hemşirelikte, göğüs hastanesinde başhemşire yardımcısı iken orada nöbetlerimiz oluyordu. Ne yılbaşımız ne bayramımız. Hiç hiçbiri yok. Denk gelir yılbaşında nöbet konur. Kalırsın orada. Çocukların, çocuğundan, eşinden uzakta kutlarsın yılbaşını orada çalışarak yani. Ne kadar kutlanırsa. Yani zor. Hemşirelik de zor bir meslek. Ve değeri bilinmeyen bir meslek. Öğretmenlik de zor. Onun da değeri fazlaca bilinmiyor. Halen bilinmiyor. Umarım bir gün bilinir o vefakar, cefakar öğretmen arkadaşlarımın, hemşire arkadaşlarımın. Dertlerine çare olunur. Halk tarafından da kıymet bilinir. Baş tacı edilen meslekler olur. Öylesine dua ediyorum. Çünkü öyle meslekler onlar. Gerçekten öyle. Canı gönülden çalışıyorsun. Kıymetini bilen de oluyor, bilmeyen de. O bilenler seni ayakta tutuyor. O bilenler seni kamçılıyor, destekliyor, omuz veriyor, güç veriyor. İşte öyle öyle çalıştım. Şimdi dinlenme zamanındayım ama şimdi de bedenim isyanlarda, belim ağrır, sırtım ağrır. <laughs> Bunları anlatmak istemezdim <laughs> ama öyle yaşlılık öyle bir şey. <laughs> Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Yarın görüşürüz inşallah. Yarın olmazsa <laughs> yarından sonra. Hoşça kalın canlarım. Yakınlarınıza önerin beni. Onlar da izlesin. Lütfen.
Hele Elmas sayfanda paylaşman lazım artık beni. Paylaş ki hiç olmazsa birazcık abone sayım <laughs> artsın. Canım kızım. Eğer ben senin yerinde olsaydım bunu yapardım inan ki. Seviyorum sizi. Dermanım yaptı. Teşekkür ediyorum o dermancığıma. Çok iyi bir kız. Kardeş zaten onlar. Hamurları güzel onların. Hamurları güzel. İyi bir ailede doğmuşlar. Şanslılar yani bir taraftan. Anaları babaları çok güzel yürekli insanlar. E çocukları da öyle, annesine babasından ne gördüyse onu yapıyor işte. Aile çok önemli. Evlat yetiştirirken bir çocuğun en önemli, en şanslı durumu ailesi. İyi bir ailede doğmuş olması. O da kaç çocukta var. Şimdi çöpe atıyorlar. Doğurup çöpe atabiliyorlar yani. Benim aklım almıyor bunu çocuklarım. Almıyor. Ben şu çocuklarımın birisinin ayağına bir taş değerse yolda üzülüyorum. Ay bir şey mi giydirmem lazım diyorum. Ay, yollar pislik çünkü bizim halkımızda pislik. Her şeyi sokağa atıyorlar. Olmaz bu kadar. Yani bizim toplumumuz temiz olmalıydı. Bunlar yaşanmamalıydı. Yani şimdi çok daha güzel durumda olmamız gerekirdi ama değil. Özür diliyorum. Vaktinizi çok aldım. Ama laf lafı açıyor. Bak şu beş dakika önce kapatacaktım. Bir türlü kapatamıyorum. Ben de gevezeyim herhalde. <laughs> Hoşça kalın.